Tamam. Bundan bir şey olmaz ya. O gözüküyor. Kıpırdatmadan şimdi açıyoruz.
Evet Elifciğim, aç bakalım.
Üstünde kalp var.
Aa, Elif mutlu olsun diye kalp koymuşlar.
Beni çekme ya.
Seni çekmiyorum ha, tamam Elifciğim, ellerini çekiyorum sadece.
Çekilsin. Poşeti kesmek zorunda kalacağım mı kesin?
Bana sürme Elif, o yana tut.
Aa, bu ne?
<laughs> Yılbaşı hediyesi.
Aa, kahve çıktı içinden.
<laughs>
İki tane de şeker çıktı.
Ya demek ki kargolara bunları koyuyorlar artık alanlar sevinsin diye. Ne o?
İyi günlerde kullanmanız dileğiyle butiğin şeysi. Aa!
Dur. Hı.
Hemen, hemen giyelim. Hemen çoraplarını çıkar.
Niye çoraplı olmuyor mu?
Çoraplı olmaz. Çıkartalım. Çıklasana lan. Heh. Çoraplarını çıkar.
Hmm. Tam Elifciğim. Teşekkürler.
Şu, şuradan, şuradan.
<laughs> Neye güldüğümü biliyor musun?
Neye göre?
E bunları aldın da nerede giyeceksin yani, onu çok merak ediyorum.
İnşallah yazın aşılanırız. Giyeriz.
Hmm. Aşı mı?
Tamam lan kök.
Hı, evet evet Elifciğim. <laughs> Tam Elifciğim, tam tam. Hadi hadi diğerini de giy hadi.
Kahvemiz de var.
Evet, kahve ayağının altına koy Elif. E çorapla giy, ne olacak Elif?
Çoraplarını çık. Çoraplarını çıkar. Buna girmiyor böyle.
Sanki evdeki sandaletleri giydi, sıra bunlara geldi.
Evdekileri de giyiyor.
Bence bunları aşındırmak için merdivenleri inip inip çıkmalısın.
Ya aşındırıyor ki.
Nerede?
Nerede lan?
Ne, bir senedir dışarı çıktığımız yok, ayakkabı giydiğimiz yok. Hmm. Evet, videomuzu sonlandırıyoruz. Kırmızıya mı basıyorum Elif?
Evet. Bas. Niye?